Evet, yirmiye yetmiş santim ölçülerinde kestiğim bu sert straforun içerisine önce gemiyi gömeceğim. Ondan sonra da dalgalarımı yapacağım. Ya da önce dalgalarımı yapıp sonra gemiyi gömeceğim. Bakacağız. Önce denizimi bir dalgalandıracağım komple. Ondan sonra gemimi olmasını istediğim yere kadar gömeceğim. Daha sonra da alüminyum folyo kullanarak geminin oluşturduğu o büyük dalgaları yapacağım. En sonda üzerine bir buruşturulmuş böyle alüminyum folyo kaplayıp denizimi bitireceğim. Denizimi dalgalandırmak için de şu e, çakmağı mı, pürmüz mü deniyordu bunlara, öyle bir şey. Bununla şöyle eriterek dalgalandıracağım. Şimdi gemimizi gömeceğiz ya. Gömeceğimiz için şöyle aşağı yukarı bir hizasını çizmemiz gerekiyor. Admiral Graf Spee'yi denize indiriyoruz. Evet, şimdi alüminyum folyoyu kırıştıracağız ve bu straforumuzun üzerine, dalgalandırdığımız straforun üzerine yapıştıracağız. Şimdi bunu tabii bunun üzerine yapıştırmak için solvent bazlı olmayan bir yapıştırıcıya ihtiyacım vardı. Onu da araştırdım, baktım hem güçlü yapıştıracak hem de solvent bazlı olmayan akvaryum silikonu. İçerisinde solvent varsa da çok düşük miktarda olduğunu öğrendim. O yüzden zarar vermeyecektir. Hem de iyi bir yapışma sağlayacaktır. Evet, folyomuzu kırıştıracağız. Sonra üzerine önce sereceğiz. Önce bir ayarlayalım. Folyomu bunun üzerine yapıştırmadan önce buradaki büyük dalgaları yapacağım. Gemimizin denizi yararken oluşturduğu o büyük dalgaları yapacağım. Deneme yapalım. Bayağı iyi oldu ha.
Evet, alüminyum kaplama işlemini tamamladım. Şimdi üzerine beyaz tutkalla kaplayacağım ve şu keskin hatları yok edeceğim. Daha yumuşak, soft bir deniz yüzeyi elde etmiş olacağız. Evet, tutkalla kapladım. İkinci bir tur daha geçtim. Bu alüminyumun sertliğini yok etmek, daha yumuşak bir yüzey oluşturmak için böyle bir işlem yaptım. Şimdi sıra geldi boyamaya. Öncelikle alüminyumun üzerine elimde zaten bulunan Molotow marka bir sprey boya vardı. Onu attım. Metalik bir yüzey olduğu için akrilik boya belki tutunmakta zorlanır diye hem bir astar katmanı oluştursun hem de rengi daha iyi görmek açısından benim için avantajlı olacak bir durum. Şimdi de airbrush'la denizin rengini atacağız. Createx'in boyalarını kullanıyorum. Mavi için e, Cobalt Blue ve bir miktarda Moss Green. Bunları karıştırıyorum. Hem yeşile çalsın hem de rengini koyulaştırayım diye. Sonra da açık rengimizi atacağız. Createx marka Wicked Color serisi. Onun incelticisini kullanıyorum. Evet. Şimdi durum bu. Şöyle denizimizi yaptık. Evet. Admiral Graf Spee denize iniyor. Yıl bin dokuz yüz otuz beş. Yes. Fena oldu, fena. Bayağı iyi duruyor. Evet, boyama işlemimiz de tamam. Şimdi vernik işine geldi sıra. Ee, yine Createx'in aslında airbrush için üretilmiş bir e, verniği. Fakat ben bunu fırçayla uygulayacağım. Şimdi bunu fırçayla bütün yüzeye yayacağım. Evet, vernik işlemimiz de tamamlandı. Böyle gördüğünüz gibi denizimiz pırıl pırıl parlıyor. Gayet güzel oldu. Rengi falan da okyanusun rengi hoş oldu. Şimdi ise köpükleri yapıyorum denizin üzerindeki. Burada motorların çıkarmış olduğu o yoğun köpükleri yapıyorum. Bunun için tutkal ve pamuk kullandım. Tutkalı güzelce yayıyorum fırçayla istediğim yerlere. Daha sonra pamuktan kopardığım küçük parçaları üzerine bırakıyorum hafifçe. Bu tutkal kuruduğunda tamamen şeffaflaşıyor zaten. Sadece pamuklar görünüyor. Geminin yan taraflarındaki o yoğun köpükler, dalgaların üzerlerine aynı şekilde köpükler yapıyorum. Geminin burun kısmına daha fazla pamuk koyup orada daha yoğun bir görüntü yaratıyorum. Şimdi bunun üzerine tekrar bir parlak vernik atacağım. Çünkü tutkal yayılan yerler matlaştı. Mesela şuralarda hala parlaklığını koruyor ama tutkalla müdahale ettiğim yerler matlaştı. O yüzden tekrardan bir parlak vernik atacağım. Katman katman atacağım üstüne, iyice birikebilir. Sıkıntı değil.
Evet, parlak verniğimizi de attık. Şimdi finale bir adım kala şöyle şu kenarındaki pisliği kapatmak için elektrik bandıyla şöyle bir tur etrafını dönerek temiz bir görüntü elde etmeye çalışalım bakalım. Oo! Bu yapışmıyor ki abi. Sikko bir iş oldu bu. Şöyle yirmi milimetreye yirmi milimetre bir siyah plastik çıta aldım. Bundan bir çerçeve yapacağım ve denizi onun içine oturtacağım. Böyle güzel temiz kesebilmek için de şöyle kırk beş kesme aparatı aldım. Bundan zaten uzun zamandır bakıyordum, alacaktım. Uygun görünce onu da hemen aldım. Evet, şimdi parçalarımızı kestik. Bunlardan çerçevemizi oluşturuyoruz. Şöyle çerçevemizin içine yerleştiriyoruz. Gemimizi denize indireceğiz ancak ondan önce şöyle bir isim tablası mı diyelim, neyi kaidesi vardı içinden çıkan. Ama tabii altında deniz olmayınca bunu üzerine oturtmak için yapılan bir şey. Biz deniz yaptığımız için, bir diorama yaptığımız için bunun pek bir anlamı kalmadı ama ben şuradaki Admiral Graf Spee yazısını buradan alıp şu ön alına buraya takmayı düşünüyorum. Böyle bir şey yapacağım. Hem bunu kullanmış olurum hem de güzel olur yani üzerinde ismi yazması da şık durur. Evet, son bir detay daha ekliyorum ve sonra bitireceğiz projemizi. Şöyle şuradan, eyvah, aman, bacasından şöyle tüten bir duman ekleyeceğim. Bunun için şu elyafı kullanacağım. Böyle tüy tüy bir şey. Pamuk da kullanabiliriz ama bu biraz daha duman gibi. İçine bir tel koyacağım ve o telle beraber bu bu şekilde duracak burada.
Evet, her şey tamam. Son bir detay var. Admiral Graf Spee denize indi. Birazdan motorlar çalışacak ve İngiliz ticaret gemilerinin üzerine kabus gibi çöken o kara duman Admiral Graf Spee'nin bacasından yükselmeye başlayacak. Son detay olarak dumanı ekliyorum. Şöyle damlatıyorum. Dumanlarımızı şu aradan, tellerin arasından sokuyorum. Mevzu tamam. Yes.